Allah'ım araba. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım yapma Allah, Allah'ım yapma.
Dur oğlum dur, temizleyelim seni. Dur lan.
Hadi kesin oynamayı kesin.
Allah'ım yapma Allah'ım. Ya kulağıma kaçtı, yapma ya, ayıp ya, vallahi ya.
Ne yapıyorsunuz oğlum orada? Ha? Hani kumları kontrol edecektiniz?
Allah senin yapma. Ya bir insan ol ya, Allah.
Siz hiçbir şey öğrenmek istemiyorsunuz belli.
Ha vallahi doğru söylüyorsun teyze. Ha, sen olmazsan biz ne yapacağız? Sen bizim gönlümüzün şantiye şefisin ha.
Ne gönlü be? Terbiyesiz.
Ben ne dedim ki ya? Ya yeter be kardeşim ya. Allah Allah.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Size fayans getirdim. Arkada.
Alayım abi. Sudi.
Bagaj lan bagaj. Ali.
Söyle abi.
Bu fayansları aşağı helaya kaplayacağız.
Olur abi.
Alo. Buyur reis. Tamam, akşama doğru. Yalnız reis, ben akşam gitmesem hani bir başkası gitse. Yok, yanlış anladın reis. Yok, yok estağfurullah. Ya emrin başım üstüne. Derhal.
Nizam Bey oğlum.
Niye bakıyorsun lan sen? Hadi.
Nizam Bey oğlum.
Buyur teyzeciğim.
Sabahtan beri bu adamlara kumların içindeki kabuklara bakın diyorum ama nafile.
Ne anlatıyor lan bu kadın?
Ya, deniz kabukları var ya kumda.
He?
Kabuk kabuk.
Tamam teyzeciğim, merak etme sen. Ben çekerim bunların kulaklarını. Bana bak, beni bu kadınla uğraştırma. Ne istiyorsa kabuk mabuk ver gitsin. Ya Ali, biz burayı geniş mi bıraktık?
Yok abi, işte iki daire geniş geniş.
Ha, doğru söylüyor Sudi. Üst katta bitirince üç daire olacak. Bir tanesini de kendine alırsın.
Yok ulan, benim burada ne işim var? Mis gibi evim var Bakırköy'de.
Ya ben kara gün için dediydim de.
Komple satacağım.
Vallahi doğru söylüyorsun Nizamettin abi. Kara günde paradan iyi ne var?
Alo. Buyur Şevket abi. He abi, konuştum abi. Yok bir işim Şevket abi. Tamam abi. Yarım saate oradayım Şevket abi. Ne diyordum ben ya?
Kara günde para abi.
Aha, evet. Güzel gidiyor. Ben haftalıklarınızı da vereyim sizin.
Sağ ol baba.
Hadi size iyi çalışmalar.
Güle güle abi.
Ali! Sudi! Ali! Sudi!
Hoş geldin Nazife. Sudi, kalk lan hemşerin geldi. Kalk.
Hoş geldin Nazife.
Hoş bulduk Sudi. Al bak size çörek getirdim.
Hoş geldin Nazife.
Hoş bulduk Ali. Aman çok yorulmuşum yine bugün. Paskalya'yı Buse için yaptıydım. İçim rahat etmedi, azıcık da size getirdim.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Senin bu sene klibini seyrettik geçen gün.
Hı.
Çok güzel çıkmış. Senden güzel olmasın.
Ay çok hoşsun Sudi. Nasıl, beğendin mi parçayı?
Vallahi çok güzel parçadır. Ne çöreğiydi bu?
Paskalya.
Paskalya.
Yok Paskalya, Paskalya.
Paskalya nedir?
Bayram. Hristiyan bayramı.
Ay nereden bildin Ali?
Ali abi Avrupa görmüş insandır. İsveç'e gitti kendisi.
Öyle mi Ali?
Doğrudur. Çalışmaya gittiydim. Orada tatil verirlerdi, Paskalya tatili. Yumurtaları boyarlardı.
E, ne derdiniz o yumurtaları?
Yerdik.
O zaman niye buyurdular?
Sen niye döndün peki?
Kaçaktık, yakalandık, attılar.
Ah, ah yandım yandım.
Yavaş ulan ay, yavaş yavaş.
Ağzım yandı Ali abi, su ver.
Domates ye.
Bu su da çorbadan sıcakmış ha. Ali abi hani diyorum, hazır haftalıkları almışken şöyle bir hamama gidelim. Yıkanırız, temizleniriz ha.
E, inşaata kim bakacak?
<laughs> Yaşlı teyze bakar.
Hmm. Bakar vallahi.
Nizam abi kızmaz.
Ya niye kızsın Nizam abi? Sen bakma ona, iyi adam.
He doğrudur. Zaten her şey bize emanet.
Bazen bir tersleşiyor.
Ha bugün neydi öyle ya, yüzümüzü attı.
Hele or...
Sen gördün değil mi?
Ha gördüm. Hele o reislerin adamla konuşurken.
Nizam abi balıkçı mı?
Ne alakası var oğlum?
E reis meis dedi de.
Lan balıkçının öyle arabası olur mu?
Güzel araba doğrusu. Kaç para eder?
Çok para. Çok yani çok.
Ah. Pastalya çöreği kalmıştı.
Pastane değil oğlum o. Paskalya, Paskalya.
Aman ne ne boksa. Getireyim yeriz.
Getir. Ulan vallahi Nazife olmasa boğazımızdan şunlardan başka bir şey geçmeyecek ha. Çok iyi kız vallahi.
O da senin için öyle düşünüyor galiba. Ne biçim giymiş öyle kolte molte?
Ne koltesi lan? Kızcağızın parası mı var? Bu sene verse onu giyiyor. Hadi yemeğini ye, yemeğini ye hadi. Sudi kalk. Kalk Sudi kalk.
Ne oldu Ali abi?
Kalk Sudi, Nizam katil çıktı, kalk.
Ne diyorsun Ali abi?
Kalk diyorum Nizam diyorum, arka bahçeye bir herifi gömdü, kalk.
Ne herifi ya? Ali abi kabus görmüşsün sen.
Ulan. Ulan ne kabusu diyorum, kalk kalk şimdi bir tane çakacağım göreceksin kabusu, kalk. Küreği. Küreği al. Gel burayı kazacağız. Burayı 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 kaz kaz kaz. Sakin ol. Kaz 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 göreceksin.
Gördün mü?
Ne ya abi?
İşte.
Ha siktir. Ana! Ali abi biz ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız? Hemen kaçacağız. Yukarıya çıkacağız, eşyalarımızı toplayacağız, kaçacağız. Dur bir dakika, dur dur dur. dur. Nizamettin'e kaçarsak ne diyeceğiz?
Nizamettin abi özür dileriz. Senin gibi bir katilin yanında çalışmak bizi fena yapıyor diyeceğiz. Ya ne diyeceğiz? Hiçbir şey demeyeceğiz.
Biz kaçarsak kesin bu Nizam bizim peşimize düşer.
Ee, kalalım da biz de mi gömsün?
Ulan gömse iyi. Ya suçu üzerimize atarsa?
He, doğrudur vallahi. Polise ne deriz o zaman?
Sus, sus, dur biraz düşünelim, dur.
Ali abi, sana bir şey söyleyeceğim.
Heh. Söyle.
Nizam herifi nereye koymuş?
Nere?
Tam su deposu gelecek yere.
Eyvah. Herifler yarın gelecek, orayı kazacak, ölüyü bulacak. <laughs>
Sıçtık. Sıçtık. Vallahi sıçtık. Bulalım o zaman, söyleyelim yarın gelmesinler.
Ulan nereden bulacak gecenin bu vaktinde? Var mı ki telefonları? Ben dedim Nizam abi dedim, bu depo buraya olmaz dedim. Dinlemedi öküz. Bari öteye gömülüyor.
Ne yapacağız peki?
Biz öteye gömeceğiz. Ay, ay, ay. Bir şey düştü. Bir şey düştü. Hadi kaldır onu, kaldır onu hadi. Hadi. Oh.
Ali abi biz doğru yaptık değil mi?
Allah bilmem. Başka çaremiz var mı ki?
Ya bari bir dua okusaydık. Günah boynumuza kalmaya.
Doğru diyorsun, okuyalım.
Hadi sen oku, sen iyi bilirsin.
Ben ne okuyorum ya?
Ya oku ya işte.
Ulan ben imam mıyım?
Ya sen iyi bilirsin.
İyi peki, peki.
Allah Allah. Halis. Allah. Aha. Halis. Gelmiş. Allah'ım ya, gencecik adam.
Gel. Lan! Lan! Ne iş çeviriyorsunuz lan piç herifler? Nerede? Söyleyin lan. Lan söyleyin lan. Söyleyin lan ipnenin evlatları. Nerede?
Nerede abi?
İlla kafanıza mı sıkayım lan? He? Nerede lan maktul? He?
Nizam abi aşağıdadır. Öteye gömdük.
Ben bilmiyorum değil mi aşağı gömmeyi? He?
Şey Nizam abi, sen ölüyü deponun geleceği yere gömmüştün.
Ee?
Biz de düşündük.
Lan, lan gerizekalılar, sizde düşünecek beyin mi var ki düşünüyorsunuz? Geldiler mi?
Yok.
Yok. Ulan dangalak, niye gelmediler? Ben söyledim lan ben. Zaten depoyu içeri kuracaklar. Size mi kaldı lan düşünmek? Zaten mezara çevirdim evimi. Ne güzel atacaktım ormana. Yolda baktım çevirme var. Mecbur döndüm buraya geldim. Bakmayın lan öyle. Kazın!
Nizam abi ne arıyorsun?
Aha da işte bunu arıyorum. Alo. He Sedat benim. Tamam kardeşim, hallettim, reise söyle. Evet silah bende, getireceğim hemen. Yok kardeşim, hiçbir sorun yok. Ya Sedat, kendi inşaatımdayım, yanlış yapar mıyım ya? Tamam. Bakın. Burada olanlar asla olmadı. Tamam.
Asla olmadı abi.
Eğer ağzınızdan kaçarsa bir şey sizi öldürürler. Bakın ben sizi anlıyorum. Ben de çaresizim. Ben mi öldürdüm zannediyorsunuz? Vallahi ben öldürmedim. Ya bu benim çocukluk arkadaşım. Beni de oyuna getirdiler. Üstüme kaldı. Alın. Üstünüze öteberi alırsınız.
Yok abi.
Ali. Al. Peki. Hı. Üstünü de kapatın.
Cüzdanı.
Boş ver.
Bak Sudi. Bu işe girdik artık. Kaçamayız. Yani diyeceğim şu. Siktir et.
Al abi. Bazen seni hiç anlamıyorum ha. Sen nasıl böyle oluyorsun?
Bak bunu görüyor musun? Biraz daha çalışırsak elimize biraz daha para geçer. Biraz daha borç, aha da İtalya'dayız. Başka nasıl gidebiliriz ki?
Ali! Sudi! Kimse yok mu? Ya neredesiniz merak ettim, yoktunuz etrafta.
Bugün izin günümüz ya, biraz daha uyuyalım dedik biz de.
Hani şey dedim, geçerken uğrayayım da bir şeylere ihtiyacınız varsa alırım dedim.
Aslında biz de biraz öteberi alsak diyorduk ama...
E iyi işte, birlikte gidelim.
Ya inşaatı böyle bırakamayız.
Canım koskoca inşaatı çalacak değiller ya. Sudi kalsın o zaman.
Ali abi sen git. Ben kalırım.
Hadi görüşürüz.
Bye.
Oo, maşallah. Bizim Ali bu kızla samimiyeti bayağı ilerletti doğrusu. Hı.
Sağ ol kardeşim. Sudi! Lan Sudi ziyafet var. Kebap aldık lan kebap. Ulan namussuz. Abine saatler olsun demedin.
Saatler olsun.
Oğlum hamam çok güzeldi. Bakırköy'de sen de git.
Bakırköy'e mi gittiniz?
Ha?
Ne yapalım dedik? Bakırköy'e gittik.
Ulan sahilde bir tatlı yedik var ya. Parmaklarını yersin.
Of çok güzeldi.
Ali abi, ne düşünüyorsun?
Ha. Nizam'ın dediklerini doğru mu söylüyor acaba?
Doğru olsa ne yazar?
Doğru olsa o öldürmemiş olur.
Ne fark eder ki? O da namussuz. Ne biçim tokat attı sana.
Oğlum Allah olanların hepsini görüyor. Vakti geldi mi bu tokadın da cezasını verir. Boş ver sen yemeği beğendin mi?
Tatlı güzeldi. Biraz daha olsaydı.
Aha, al o zaman sana tatlının dik alası. Artık atarsın o magazin dergilerini. Sana en kralından getirdim oğlum.
Nazifa'yla birlikte mi aldınız?
Ne diyorsun lan sen? Herhalde gizli.
Kızma canım. Zaten Nazife alışkındır böyle şeylere.
Ayıp oluyor ama Sudi. Kızcağız hep iyilik ediyor bize. Yakışmıyor böyle konuşmak sana. Yarın sabah sen kalkar kalkmaz doğru hamama gidiyorsun. Sonra öteberi al gez toz eğlen. Burada kala kala bir, bayağı bir fenalaştın. Sıkıntı yaptın.
Çok bunaldım.
Ali! Sudi!
Aha.
Buyur abi, kimsin?
İnin aşağı bakalım, gelin.
Aha sıçtık.
Geliriz abi. Buyur abi, ne istemiştin?
Git dışarıya bak. Sen Ali olmalısın.
Doğru abi.
Sen de Sudi.
Evet abi.
Kimseler yok Şevket abi.
Ben Nizamettin arkadaşıyım beyler. Benden bahsetmiştir herhalde.
Yo abi.
O zaman niçin adımı duyunca ürktünüz? Hı?
Yok abi, ne, nereden çıkarıyorsun sen ya?
Biz niye ürkelim ki abi? Biz ürkmeyiz abi. Yani biz zaten bir şey görmedik. Görsek ha, yani bilmiyoruz ki bir şey. Bir şey.
Herhalde bana öyle geldi. Neyse. Beyler daha önce de söylediğim gibi biz Nizamettin'in arkadaşlarıyız. Tanış sayılırız yani. Bir ufacık sorunumuz var. Düşündük ki bize ancak siz yardımcı olabilirsiniz. Sonuçta hepimiz Nizamettin'in arkadaşlarıyız, değil mi? Aslında kimsenin kimseden pek farkı yok. Ben çok adam gördüm inanın. Mesela Cemal diye birini tanırdım. Öyle altın kalpli, öyle dürüst bir insandı ki böylesini göremezsiniz. Şimdi bir gün bu Cemal beş aylık hamile karısı ve çocuğuyla minibüsteyken sarhoş bir sürücü arkadan gelip pat diye çarpıyor. Araba doğru şarampole. Kadıncağız ve çocuk oracıkta ölüyor tabii. Sonra mahkeme falan oluyor. Tabii adam sekizde sekiz kusurlu. Hı. Ne kadar yiyor sizce? Ha? Üç yıl. Tam üç yıl. Sonra hakim ilk suçu olduğu için bir buçuk yıla indiriyor. Yarı ömürden yedi ay yatıp çıkıyor. Ya.
Çaylar.
Sağ ol. Sonra yani yedi ay sonra bu Cemal adamı bulup kafasına tam beş tane mermi sıkıyor. Yani bunu şunun için anlatıyorum beyler. Herkes atıp tutuyor, herkes yargılıyor. İş öyle sanıldığı kadar basit değil. Kimin suçlu, kimin masum olduğunu anlamak kolay iş değil.
Ne bir şey gördünüz, ne bir şey duydunuz.
Yok abi.
Çaylar için.
Peki abi.